Deniz üstü köpürür, hey canım rilalay rilalay lay. Kayığa da binsem götürür, ah canım ah.
on Kasım bin dokuz yüz otuz sekiz saat dokuzu beş geçe Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk hayata gözlerini yumdu.
Kayığa da binsem götürür, ah
Atatürk hakkında ne düşünüyorsunuz? Düşüncelerinizi alabilir miyim?
Atatürk'ün çok boyutlu bir insan.
canım.
Türkiye Cumhuriyeti'nin her alanda kalkınmasında büyük faydaları olduğu gibi bugün de bizim geleceğimize ışık tutan bir önderimiz.
Benim de şu cihana gelişim,
Vefat etti ama tabii ki biraz da klişe olacak ama e, ölmedi.
ey canım rilalay rilalay lay.
Kalbimizde yaşıyor. Onun değerlerini yaşatmak, ilkelerini, inkılaplarını sürdürmek bizlerin elinde.
Bir güzelden ötürü, ah
Bizler de onu elimizden geldiği kadar yapmaya çalışıyoruz.
Büyük Önder Atatürk bizim bu yurdu bizi kurtardı, Cumhuriyetimizi kazandırdı.
can,
Çok büyük bir önderdir.
bir güzelden ötürü, ah canım.
Dünyayı kurtardı, Türkiye'yi kurtardı. Bak ne güzel yaşıyor. Şu yaşantımıza bak.
Bu ülkeyi, bu cumhuriyeti bizlere armağan etti. Biz de onun ışığında okuyoruz. Onun sayesinde özgür şekilde fikirlerimizi ifade edebiliyoruz. Ona minnettarız. İnşallah onun gibi daha faydalı olabiliriz bu ülkeye.
Gelmiş geçmiş bence en büyük bir zekadır, dehadır yani kendisi. Ki dünya bunu kabul etmiş.
Deniz üstü yelkenden, hey canım rilalay rilalay lay.
Ki biz bunu kabul etmezsek, ona saygı duymazsak bir hakarettir bence. Yani vatan için bizim için çok büyük emek sarf etti. Kendi ve silah arkadaşlarıyla birlikte bize bir vatan bıraktı.
Ecel geldi erkenden, ah canım.
Yani onu saygıyla anıyoruz.
Bence on Kasım bir yas günü değil, tam tersi Türk milleti için bir gururlanma günüdür.
Ecel geldi erkenden, ah canım.
Ee, tabii ki de Ulu Önderimiz Mustafa Kemal Atatürk'ü on Kasım'da kaybettik ama aradan seksen üç yıl geçmesine rağmen e, hala Türk milletinin kalbinde derin bir yara olarak kalmayı başarabilmiş ve hala hatırlanmayı başarabilmiş bir lider olarak görüyorum.
Benim de bu dünyadan gidiş, hey canım rilalay rilalay lay.
Her milletin içinden mutlaka ki, e, milletini toparlayan, yeniden yapılandıran ve yeniden kuran birçok lider çıkmıştır. Ama Atatürk'ün yeri bence bu konuda daha farklı ve daha özel.
Memleket sevdasından ah can.
Çünkü seksen üç yıl aranın ardından bile hala birçok kişi tarafından yaşlısı, genci, çocuğu, e, farklı dine mensup olanı, farklı ırka mensup olan birçok kişi tarafından hala hatırlanmayı başarabilen bir lider ölümüyle bile aslında bir başarıyı yakalamış demektir.
Memleket sevdasından ah can. Memleket sevdasından Ah canım.
O şu an burada olsaydı ve sizi duyuyor olsaydı ona ne söylemek isterdiniz?
Çizdiğin yolda ilerliyoruz derdim.
Ayıya da binsem götürür. Ah canım.
Oğlum Ahmet Eren'le tanıştırmak isterdim. Oğlum Ahmet Eren'i Mustafa Kemal Atatürk'ün yolunda o çizgide yetiştirmeye çalışıyorum.
Benim de şu cihana gelişim,
Gözün arkada kalmasın, biz izindeyiz.
hey canım rilalay rilalay lay.
Allah razı olsun derim. Ne diyecek? Bizi bu seviyelere getirdi. Türkiye'ye kazandırdı bize.
Bir güzelden ötürü, ah canım.
Gözün arkada kalmasın, seni çok seviyoruz de. Aynısını ben de söylemek isterdim. E, Atatürk'ü seviyorum. Yanından giderdik. Ben, ben onun peşinden gide gide yorulmaktan bıkmaktım.
Bir güzelden ötürü, ah canım.
Başkanım merhabalar.
Merhabalar.
Atatürk deyince aklınıza ne geliyor?
Atatürk e, devlet malına hor kullanandan nefret ederdi. Örneğin kanı bile onun için çok önemliydi. Kanı Türk milletinin e, acılarının simgesiydi. Örneğin e, o kanı gıcırtıları hep e, Türk milletinin çektiği acı ve diş gıcırtıları olarak simgelerdi.
Deniz üstü
Başkanım, o şu an burada olsaydı ve sizi duyuyor olsaydı ona ne söylemek isterdiniz?
hey canım rilalay rilalay lay.
E, şunu söylerdim: paşam Yahşihan'a gelmişsiniz, devecilerle sohbet etmişsiniz, bir de bizle sohbet eder miydiniz derdim.
Çok teşekkür ederim.
Ecel geldi erkenden, ah canım.
Ben teşekkür ederim, çok sağ olun.
Ecel geldi erkenden, ah canım. Benim de bu dünyadan gidişim, hey canım rilalay rilalay lay.